Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün bir mutfak yenileme videosuyla sizlerle beraberim. Gördüğünüz gibi herkesin evinde olan o milli mutfak bizim de evimizde vardı. Biz de karantinada boş durmayalım dedik. Bu eskiyen mutfak dolaplarını boyayarak yenileyelim istedik. İşe ilk olarak aldığım malzemeleri anlatarak başlamak istiyorum. İnternetten böyle bir kutu getirttirdik arkadaşlar. İçerisinde sünger rulolar var, ipek uçlu fırçalar var, yedek uçlar da istedik. Gördüğünüz gibi ipek uçlu fırçalarımız, rulonun girmediği yerleri bu fırçalarla yapacağız arkadaşlar. Böyle bir kutusu var. Boya olarak Cadence'ın Multisurface Grafiti Gri rengini tercih ettik. Açıklama kısmında tüm detaylarını vereceğim. Boyaya nereden ulaşabileceğinizin linkini de bırakacağım. Boyamız mat olduğu için verniğimizi yine Cadence'ın akrilik parlak verniğini tercih ettik arkadaşlar. Ve daha öncesinde bu tezgahımızda mozaik taşlar vardı. Tezgahımızda hiç uyumlu olmadığı için böyle bir straforla kapladık. Fakat bir ay sonrasında ocağın kenarında açılmalar ve erimeler meydana geldi. O yüzden biz bu straforu dolaplarımızı boyadıktan sonra söküp yerine fayans döşetmeyi düşünüyoruz şu an için. Buradaki en önemli nokta dolabın tüm yüzeyini, yani boyayacağınız tüm yüzeyi çok iyi bir şekilde temizlemek. Burada temizlik çok önemli. Boyanın yüzeye çok iyi bir şekilde temas edebilmesi ve kalıcı olabilmesi için, daha sonrasında soyulmalar meydana gelmemesi için yüzeyi çok iyi bir şekilde temizlememiz gerekiyor. Hiçbir şekilde yağ, kir, toz kalıntısı olmaması gerekiyor. Ben kulpları çıkarmadan temizlemeyi tercih ettim ama siz kulpları çıkararak da temizliğinizi yapabilirsiniz. Bu şekilde ocağa daha yakın yerler daha çok kirlendiği için bir tel yardımıyla detaylı bir temizlik yaptım arkadaşlar. Ve babamla beraber kulplarımızı sökmeye başladık. Bu sırada istediğimiz yeni kulplar kargodan geldi. Onları da sizinle paylaşıyorum. Bu şekilde mat siyah kulplar tercih ettik. Bunları da internetten getirttirdim. Nereden aldığımın linkini yine videonun açıklama kısmında sizlerle paylaşacağım. Bunları bir kenara bırakıp kulpları sökümüne devam ediyoruz. Ve dolaplarımızın tümünün kulplarını söktük. Kulplarımızı söktükten sonra yine böyle bazı kir kalıntıları varsa onları da temizledim. Ve kulpları sökerken dolaplar çok eski olduğu için böyle deformasyonlar meydana geldi. Onları da bizim para yardımıyla hafifçe düzledim arkadaşlar. Ve sonrasında boya hazırlığımıza geçiyoruz. Boyamız dibe çökmüş bir durumda olduğu için iyice çalkalıyoruz.
Böyle çok tatlı bir gri arkadaşlar. Ben rengini çok beğenerek tercih ettim. Karıştırma kabımıza boyamızdan çok az bir miktarda boşaltıyoruz. İlk katımızı zaten çok kalın yapmayacağımız için kutumuza da çok fazla boya dökmenin hiçbir anlamı yok. Döktüğümüz boyayı sünger rulomuza iyice yediriyoruz. Her köşesine boya değdikten sonra fazlasını bu şekilde alıyoruz arkadaşlar. Ve boyama işlemine geçiyoruz. Bu şekilde aşağıdan yukarıya doğru boyamaya başlıyoruz. Buradaki önemli noktalardan biri de şu: ben aşağıdan yukarıya doğru boyamaya başladım. Boyama işleminin tamamına bu şekilde devam ediyoruz. Yani aşağıdan yukarıya boyarken yine sağdan soldan boyama yapmıyoruz. Aynı yönde ilerliyoruz. Ve gördüğünüz gibi boya o kadar yoğun ki ilk katta bakın çok güzel bir şekilde kapatıyor. Bu şekilde orta kısımlarını da boyadıktan sonra çerçeve kısımlarını da boyuyoruz. Rulomuzun girmediği yerleri ipek uçlu fırçamızla dolduruyoruz. Biz kapaklarımızı sökmeden boyamayı tercih ettik ama siz isterseniz bütün kapakları sökerek de boyayabilirsiniz. Bu aralarda görünen açıklıkları da yine ipek uçlu fırçamızla boyayarak kapattık. Ve dolabımızın içerisindeki çıtalarının görünen yerlerini de boyadık. İçerisini tamamen boyamayı tercih etmedik. Tamamen tercihe bağlı. Siz isterseniz iç kısmının tamamını da boyayabilirsiniz. Ve bu şekilde üst katın ilk katını boyadık arkadaşlar. Ve ilk kata rağmen bence gayet güzel bir şekilde kapandı. İlk katımızı çok yoğun bir şekilde boyamadık. Ve kaldığımız yerden dolaplarımızın aşağı kısmını boyamaya başlıyoruz. Bu şekilde videoda da göründüğü gibi bazı dalgalanmalar gözünüze çarpabilir. Bunlar boyanın henüz ıslak olduğundan ve dolabın boyayı tamamen çekmediğinden kaynaklı. Gördüğünüz gibi boyamız tamamen kuruduğunda ikinci katımızı atacağız ve o dalgalanmalar tamamen yok olacak. İlk katımızı attıktan sonra 24 saat bekliyoruz. 24 saatin sonrasında ikinci katımızı atacağız. Buradaki bekleme süresi çok önemli. Boyamızın iyice taşlaşması ve katılaşması için. Bugünlük ilk katımızı yaptık. Ve ertesi günden herkese tekrardan merhaba. İkinci günümüzde boyamızın ikinci katını atmak için hazırız.
Dün uyguladığımız şekilde aynı işlemleri bugün de uyguluyoruz. Boyamızın ikinci katını atmaya başlıyoruz. İkinci katta renk kendini iyice göstermeye başlıyor. Bizim dolaplarımız ikinci katta kapandı arkadaşlar. Daha açık renklerde eğer dolabınız koyuysa üçüncü katı da atabilirsiniz. İlk katta 24 saat bekledikten sonra diğer katlarda 6 saat beklemeniz yeterli olacaktır. Ve gördüğünüz gibi ikinci katı da tamamen bitirdik. Ve renk gerçekten muhteşem görünüyor. İkinci katımızı da bitirdiğimize göre ertesi gün vernikleme işlemini yapacağım arkadaşlar. Ve üçüncü gündeyiz. Bugün vernikleme yapacağım. Vernikleme işlemini ben boyanın ertesi gününde uyguladım. Ama dilerseniz 2 ila 3 gün sonra da uygulayabilirsiniz. Hiç fark etmez. Ertesi gün uyguladığımda da herhangi bir sorun yaşamadım. Elinizde sünger rulo varsa, normal rulo fırçalarınız varsa verniği onlarla da uygulayabilirsiniz. Ben bu tarz bir süngerle uygulamayı tercih ettim. Verniğin böyle beyaz kremsi bir kıvamı var. O sizi yanıltmasın. Dolaplarımızı vernikledikten sonra vernik kurumaya başladıkça şeffaflaşıyor ve parlaklığını göstermeye başlıyor. Sadece verniği çok fazla sürüp kenarda böyle köpük köpük kalmasını engellemeniz gerekiyor. Eğer o köpükler kurursa çıkmıyor arkadaşlar. Ve kenarlarda beyaz beyaz lekeler kalabilir. O yüzden çok yoğun bir şekilde değil, fırçamızı ya da süngerimizi hafif hafif verniğimize değdirerek vernikleme işlemimizi yapıyoruz. İlk kat verniğimizi attıktan sonra yine 24 saat bekledik ve ikinci kat verniğimizi attık arkadaşlar. Ve bu sırada boyam bayağı artmıştı ve duramadım, bayağı sararmış eski klimamızı da boyamaya karar verdim. Oldukça eski bir klimaydı. Gördüğünüz gibi yine boyamızı da boyadık. Bence çok güzel bir sonuç aldığımızı düşünüyorum. Eski rengine ziyade şu an çok güzel bir rengi var klimamızın. Buna da bir kat vernik atacağım yarın arkadaşlar. Ve verniğimiz de kurudu. Kuplarımızı takma işlemine geçtik. Kuplarımızı taktıktan sonra bu kapladığımız straforu tamamen söküyoruz ve yerine fayans döşetiyoruz arkadaşlar. Bu tarz straforlar ocak kenarları için pek de kullanışlı değilmiş. Bunu öğrenmiş olduk. O yüzden dediğim gibi çok güzel bir şekilde mutfağımızla uyumlu bir fayans seçtik ve mutfağımıza fayans döşettik.
Fayanslarımızın arasına da gri ders çekilmesini tercih ettik. Ve mutfağımızı bu şekilde tamamladık. Biz sonuçtan çok memnun kaldık. Eski mutfağımızla kıyasladığımızda şu anki mutfağımız gerçekten çok göze hitap eden gayet modern bir mutfak oldu. Sizler de beğendiyseniz eğer kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve yorumlarınızı yapmayı lütfen unutmayın. Videonun açıklama kısmında tüm detayları sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere, hoşça kalın.